Herkese merhaba. Bugün bir kitap yorumuyla karşınızdayım. Evet. Uzun zamandır bu iki kitabın yorumunu benden çok istiyordunuz ve ben de size erteliyordum. Çünkü ilk defa iki farklı kitabı, iki farklı olay örgüsünün olduğu kitabı aynı videoda yorumlayacağım. Ve büyük ihtimalle bu video bayağı uzun sürecek gibi hissediyorum. Bu video ile ilgili de bir sürprizim var size. Sürpriz için videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ojelerimi de onlara göre yaptım. Aslında şu an daha güzel gözüküyor normal hayattakine göre. Bahsedeceğim kitaplar çift sıfır çift sıfır biri sizi düşünüyor ve sıfır bir sıfır bir bugün adımı sen koy. Aslında sorulan şeylerden birisi de bana çift sıfır çift sıfır ile sıfır bir sıfır bir birbiriyle bağlantılı mı? İlk bununla ilgili bir açıklama yapacağım. Ondan sonra biri sizi düşünüyorla yorumumuza başlayacağız. Bu iki kitap birbiriyle bağlantılı değil. Sanırım bu on iki kitaplık bir seri olacakmış. Serinin hepsinin bir arada toplanmasının sebebi de hepsinin yazarımızın yazdığı genç yetişkin romanları olması. Seriyi de bu şekilde bir arada toplamak bence çok güzel olmuş. Çünkü yani genç yetişkin okumak istediğinde elime gelecek serilerden ilk sırada olacaktır kesinlikle. Bu kitapta gördüğümüz karakterlerden çok farklılarını bu kitaplarda görüyoruz ve bu iki kitabı da bu yüzden biraz karşılaştıracağım. Bu iki kitap hakkında bayağı bir konuşacağım ve o yüzden sıkı durun. İlk kitabımızla başlıyoruz. Kapağı ile ilgili dikkat çekmek istiyorum. Çok tatlı bir kapağı var ve böyle parlaması çok hoşuma gitti benim. Kitaplıkta da bu arada mükemmel duruyorlar. Yazarımızın hiçbir kitabını daha önceden okumadım ve merak ettiğim yazarlar arasındaydı. Bu yüzden de bu kitabına bir şans vermek istedim. Çok heyecanlandığım bir kitaptı. Beklentilerim de bayağı yüksekti ve bunun hakkında da bayağı bir konuşacağım bu videoda. Hatta daha çok bunun hakkında <laughs> konuşacağım bu videoda. Çok sürükleyiciydi ve okurken de çok merak ettiğim bir kitaptı. Sürekli merak içerisindeydim ve sürekli bir şeyler için heyecanlıydım aslında. Hiçbir yerinde sıkılmadım kitabın. Aklımı dağıtmak istediğim zamanlarda elime gelen bir kitap oldu ve böyle bir sınav sürecindeyken özellikle ihtiyacım olan bir kaynak da aslında biri sizi düşünüyor. Bu yüzden bu kitabı okuduğum için çok mutluyum. İlk olarak konusundan bahsedelim. Nazlı diye bir karakterimiz var ve gerçekten mükemmelliyetçi birisi. Üçüncü sınıfta şu an diye hatırlıyorum. İki senesini birincilikle bitirmiş bir kız ve kendisi de İngiliz edebiyatı okuyan bir kız ve bir gün bir sınavdan geçecekken kendisinden yüksek not alan bir öğrenciyle karşılaşıyor ve bunu kendisine de açıkçası yediremiyor. Birbirlerine ayna olma yolunda onlara Jane Austen'la ilgili bir ödev veriliyor. Onların arasından geçen olayları okuyoruz. Böyle gözüküyor ama kitabın içi gerçekten çok farklı. Ben ilk başta bu konusunu okuduğumda aklımda çok klişe bir Wattpad hikayesi gelmişti. Bunu söylemem gerekiyor çünkü ön yargılıydım. Bunu kabul ediyorum. Bu zamana kadar Tahmin edemeyeceğiniz şekilde çok fazla Wattpad hikayesi okudum ve klişe anlamında her şeyi okumuş olabilirim. Okumadığım hiçbir şey yok, öyle söyleyeyim size. Ödev proje konusunda beraber olma, işte bir aşk başlaması tarzında bir şey bekliyordum ben kitapta. Ve yazar bir anda böyle bana bir tokatı bastı <laughs> bu kitapta, öyle söyleyeyim. Çünkü önyargılarıma çok fazla yenik düştüm ve aslında kitabın kapağı olsun, konusu olsun tamamen bir maske. Okurken kendimle ilgili çok fazla ders çıkardığım bir kitaptı ve özellikle de ilk başta Nazlı karakterinden deli gibi nefret ettim. İnsanlarla konuşurken onların düşüncelerini, onların duygularını hiç düşünmüyordu. Katlanamayacak gibi olmuştum. Bu ilk sayfaları için geçerli ve ondan sonra kitabın yavaş yavaş açıldığını hissettim ve bir anda kendimi Nazlı gibi buldum. Nazlı ile çok fazla ortak özelliğimiz var bu arada. Bir karakter tıpatıp bana benzer mi ya? Çoğunlukla böyle olduğu için sanki kendi düşüncelerimi okuyor gibi hissettim kitapta. İnsanlar hakkında oluşturduğumuz maskeler, önyargılar, davranışlarımızla ilgili ders çıkarabileceğiniz bir kitap olduğunu düşünüyorum ve bunu çok güzel anlattığını düşünüyorum. Mesela kitabı okuyorum. Kitabı okuduktan sonra yapmam gereken bir iş var. İstemeyerek gidiyorum aslında o işi yapmaya. Su gibi okuyup bitirmek istiyorum. Öyleydi yani benim için. Kitap okumayı da özlediğimi fark ettim bunu okuduktan sonra. Yazar kendi bilgisini bu kitapta çok güzel yansıttığını düşünüyorum. Jane Austen'ın Gurur ve Önyargı kitabından alıntılar, Shakespeare'in Hamlet'inden, Romeo ve Juliet'ten, Titanic'ten alıntılar vardı. Karakterlerimizin bu konudaki bilgileri, birbirleriyle alıntılarla beraber konuşmaları, birbirlerine bu konuda mesajlar yollamaları çok güzeldi ya. Normal hayatta mesela biz kitaplar hakkında otururuz, konuşuruz. Bak bu karakter aslında bunu yapmak istemedi ama neden yaptı? Tartışma içine gireriz, beraber bir ortam oluştururuz ya. Bu Nazlı ile Ezel'in oluşturduğu ortam benim çok hoşuma gitti ve yani sizin de okumanızı çok isterim bu kitabı. Yani kitabın böyle göründüğüne ve konusunun da böyle olduğuna hiç bakmayın. Çünkü çok tuhaf bir hikayeyle karşılaşacaksınız ve kendimizi keşfetmemiz gerektiğini de anlatan bir kitap olduğunu düşünüyorum. Sadece bir şey değinmek istiyorum. Normalde kitabın sonuna kadar beş üzerinden beş verirdim bu kitaba. Fakat kitabın sonunda şöyle bir olay oldu. Evet, çok güzel bir kitap. Her şeyi hak eden bir kitap. Okuyun derim ama bu benim biraz da çok fazla takıntılı olmam ve yani çok dikkatli gözle bakmamdan dolayı kaynaklanabilir. Bunu da söyleyeyim öncelikle. Kitabın giriş yeriyle sonu bence hiç uyuşmadı ve aklımda bayağı bir soru işareti kaldı bu kitapla ilgili. Açıklayacak olan varsa, bak ama bu olay böyle değil, bu şöyle diyecek olan varsa lütfen aşağıya büyük harflerle spoiler yazıp dört beş boşluk bırakıp yazabilirsiniz. Ben bu konuda konuşmaya razıyım ve anonim zannettiğimiz bir insanın ortaya çıkması söz konusu var. Kim olduğundan bahsetmeyeceğim. Bayağı spoiler çünkü. Ve açıkçası ben şaşırmadım buna.
Bu biraz da Pretty Little Liars'ı çok fazla izleyip A ile ilgili hikayeyi bildikten sonra anonim kişilik olayına meraklı bakmadığımdan dolayı kaynaklanabilir. yedi sezon izledim Pretty Little Liars'ı ve A yani A'in kim olduğunu öğrendikten sonra hiçbir anonim kişi işte aa gizli birisi mesaj attı, aa şu yaptı, bu tarz böyle kurgular yani ufacık da olsa yer verilse bile benim hiç ilgimi çekmiyor. Çünkü yani bunun babasını gördüm yani öyle söyleyeyim. O anonim kişinin kim olduğunu öğrendiğimde şaşırmadım açıkçası ben. Herkes şaşırmış, ben şaşırmadım. Benim için o kadar önemli değildi. Benim için önemli olan sonuydu ve sonu mükemmeldi. Gerçekten sonunu çok beğendim ve oturdum ve ağladım ya. Dağıldım yani sonunda. Çok güzel bitti ve aslında kitap beş üzerinden beşi hak eden bir kitap. Başlangıçtaki giriş kısmıyla bence sondaki açıklama bana pek uyuşmadı gibi geldi ve dedim ki ya böyle gözüküyordu, bu olay böyle oldu. Acaba bu da mı bir maske diye düşündüm. Kitabın vereceği mesaj çok yeterliydi. Ben sadece bu küçük ayrıntılara takıldım. Sizin düşünceleriniz olabilecek, aa gerçekten aslında doğru söylüyor ya diyebileceğiniz çok güzel alıntılar var kitabın içerisinde. Benim kitap hakkındaki düşüncelerim bu şekildeydi ve bu kitabı da size gönül rahatlığıyla öneririm. Okursanız da kendinizi bulacağınızı düşündüğüm bir kitap. Şu an on yedi dakika konuşmuşum. Ne yapacağım bilmiyorum. <laughs> Umarım saklama alanım dolmaz. Evet. Gelelim ikinci kitabımıza, sıfır bir sıfır bir Bugün Adımı Sen Koy. Şu an bu konuyla alakasız belki biliyorum ama son zamanlarda saçımı boyatma düşüncesi vardı aklımda. Eskiden saçlarımı boyatmıştım böyle ilk başta mordu, sonra o akarak böyle bir lacivert turkuaza dönüştü falan. Ve bu kitabı okuduktan sonra saçımı boyatmak istedim. Karakterimiz o kadar rengarenk bir karakter ki karakterimizi çok kıskandım. Her gün farklı bir insan olmak, her gün yeni bir maceraya çıkmak istedim ve sanırım bu kitapta bana bu enerjiyi kazandırdı. Hayattan ümidini yitirmiş bir erkek karakterimiz var ve hayata tutunma çabasında olan ve hayatının son demlerini yaşamak için çaba sarf eden bir kız karakterimiz var. Ve bu iki zıt dünyanın kesişmesini okuyoruz. Şöyle ki bu iki kitapta yazarımızın yazılmış olsa da sanırım bu on yedi yaşında yazılmış bir kitap. Biri Sizi Düşünüyor iki bin on yedide yazmaya başlamış yazarımız. Son zamanlarda yazdığı bir kitap olduğu için iki kitap arasındaki karşılaştırmayı şu şekilde yapacağım. Yazı dilini çok güzel geliştirmiş. Kitap arasındaki farkı da fark ediyorsunuz. Çünkü ikisi de hani aynı zamanlarda ele alınmış kitaplar olduğunu ben düşünmüyorum. Yani sonradan belki düzeltilmiş olabilir bu kitap. Biri Sizi Düşünüyor kitabının dili çok akıcıydı ama Bugün Adımı Sen Koy bana o kadar akıcı gelmedi. Evet. Burada ikiye ayrılıyoruz. <laughs> Bu üç yüz otuz altı sayfalık bir kitap. Bu dört yüz otuz sayfalık bir kitap ve normalde bu kitap hani yüz sayfa daha fazla ama daha akıcıydı ve ben bunu üç dört günde falan bitirdim. Bu ise bir buçuk haftamı aldı. Yaşamla ilgili betimlemeleri, karakterimizin yaşadıkları çok güzeldi. Diyorum yani bizim için hayat normal bir şekilde akıp gidiyor, zaman normal bir şekilde akıyor ama onun için öyle değil. Onun günleri sayılı ve Hayatını dolu dolu yaşamak için son günlerinde işte bir yapılacaklar listesi var ve onunla beraber kendi yapılacaklar listesini bitirmeye çalışıyor. Aslında bu kadar gözüküyor ama yine de bu dünya çok derin ve karakterlerimizin yaşadığı duyguları siz de yaşıyorsunuz. Ana karakterimizin adını bilmiyoruz ve her gün başka bir ada sahip oluyor. İşte bir gün mesela kül oluyor, bir gün rüzgar, bir gün okyanus. Günlerini bu şekilde farklı farklı tatlar alarak yaşıyor. Zamanın ne kadar önemli bir şey olduğunu anlattı. Yaşamın aslında değerini tam olarak bilmediğimizi anlatan bir kitaptı. Bu yüzden ben bu kitabı beğendim. Biri Sizi Düşünüyor'daki kadar sürüklenmedim ama şöyle bir şey var. Yazarımız kendi dilini çok yalınlaştırmış ve daha okunabilir kılmış. Yani bu on yedi yaşındaki haliyle şu anki yazdığı kitap arasındaki farkı görebilmek bence mükemmel bir şey. Yani kendini bayağı geliştirdiğini düşünüyorum ve diğer kitaplarını okumak için sabırsızlanıyorum. Bu serinin bütün kitaplarını almak istiyorum ve pişman olacağımı da düşünmüyorum. Seri on iki on ikiye kadar gidiyormuş sanırım ve bu korona dahil olmasaydı aslında beş ay içerisinde her ay bir kitap çıkacaktı. Ve sanırım bu Mayıs ayı içerisinde sıfır iki sıfır ikide çıkacakmış. O yüzden ayrı bir heyecanlıyım. Onun için de sabırsızlanıyorum. Çıktığı anda alıp okumak istiyorum onu da. Takıldığım ve soru işareti olduğum bazı yerler var. O yüzden buna beş üzerinden dört buçuk veriyorum. Değiştirdim puanı. Buna beş üzerinden dört veriyorum. Size bir sürprizim var. Biri Sizi Düşünüyor ve bugün adımı sen koyu bu şekilde set olarak iki kişiye hediye etmek istiyorum. Güzel vakitler geçireceğinizi düşünüyorum bu iki kitapta da. Hekate'nin Kızları'nın çekilişiyle ilgili birkaç tane sıkıntı çıktı. O yüzden bu uyarıları yapmam gerekiyor sanırım, videoda yapmamışım. İlk olarak kanalıma abone olmayı unutmayın. İkincisi de yorumlara çekilişe katılıyorum yazıp Instagram ya da e-posta adresinizi bildirmenizi istiyorum. Gmail olsa daha iyi olur çünkü size ulaşabilmem için. Atıyorum ben çekilişe katılıyorum yazıp on tane yorum yazdım. Yine hakkım bir olacak. Bir tane yazdım, yine hakkım bir olacak. Bu yani istediğiniz kadar yazabilirsiniz gibi bir şart yok. on defa yazdığınızda on tane hakkınız olmayacak. Bunu söylemem gerekiyor. Eğer artı bir hak da istiyorsanız Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Şuraya yazdım ve linkini de aşağıya bırakacağım zaten. Şu tarihte çekiliş açıklanacak arkadaşlar ve bu videonun altında yorumlar kısmında açıklama yapacağım zaten ve Instagram'da da zaten çekilişi açıklayacağım. Yani iki taraftan da açıklayacağım. Yani görmeme ihtimaliniz olmayacak. Bir de şöyle bir şey var. Bu e, Hekate'nin Kızları çekilişinde yaşadığım bir sıkıntı. Bir arkadaşımız Instagram'dan, bir arkadaşımız mailini yazarak kazandı. Ve ben Instagram'a yazdığımda direkt cevaba ulaştım ama mail olarak yazdığımda arkadaşımız dört gün beş gün geçti hala cevabı göremedi. Bu yüzden de şöyle bir şart koydum. Çekiliş açıklandıktan sonra kazanan kişiler bir gün içerisinde eğer bana ulaşamazsa o kişinin hakkı gidiyor. Tekrardan çekiliş yapacağım. Çekilişe katılacak arkadaşlar şu tarih içerisinde birkaç gün boyunca yani yorumlara bakın, bir kontrol edin. Maillerinizi kontrol edin, Instagramlarınızı kontrol edin. Açıkladığım tarihte lütfen girin. Hangi iletişim adresinizi yazdıysanız oraya girin bir bakın. Çünkü hakkınızın yenmesini istemiyorum bu konuda. Eğer iletişim adreslerinizden birisini Koymazsanız, yani sadece katılıyorum yazarsanız katılımınız geçersiz sayılacaktır. Çekilişi kazanamasanız bile bu iki kitabı da okumanızı gönül rahatlığıyla öneririm. Bence seveceksiniz ve sizin için ayrı bir yer edineceğini düşünüyorum ben. Bu video bu şekildeydi. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, bu kitap hakkındaki yorumumu bekleyen insanların umarım beklentisini karşılayabilmişimdir diyorum. Bu iki kitap hakkındaki görüşlerinizi de merak ediyorum. Eğer siz okuduysanız aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar, yani bir sonraki buluşmamıza kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.